Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ilk PUBG Mobile videomu çekiyorum. Uzun süredirden beri video gelmiyordu. Çünkü bayağıdırdan beri hastayım. Uzun zamandır bir derslerle uğraşıyorum. Bırakmıyorlar yani peşimizi. Çok fazla sıkı ders veriyorlar yani. <clears throat> O yüzden öyle video çekemedim. Şimdilik hatta yani bu böyle ama bunun dışında bir de yani çekecek oyun da yoktu. E dedim bari PUBG Mobile çekeyim. Bu ara oynuyorken. O yüzden şimdi PUBG Mobile çekiyorum. Rank kasma serileri gelebilir. Haberiniz olsun. Ama tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz. Ya umarım iyisinizdir. Umarım moralleriniz yerinizdedir. Yani tabi bu şekilde olduğumuz dönemde morallerin olmaması çok anormal olur ama işte olsun. Yine de siz iyi olun. Bu aralar video hani çekmeye çalışacağım. Ama sınavlar var şu anda. Mesela yarın sınavım var. En azından sınavdan önce bir video atayım dedim. Umarım yarın sınavım iyi geçer. Yani konuları bilmiyoruz. Konular verilmedi. Yani çalışanı var, çalışmayanı var yani. Daha önceden çalışan bile şu anda çalışmadı. Öyle söyleyeyim. İlginç bir olayın içindeyiz yani şu anda. Bir de arkadan kuş sesi gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Abicim ben ayda. Ulan arkamda benim tava vardı. Yani orak takmadım ki ben arkama. Nasıl oldu bu? <clears throat> Arkadaşlar zaten daha önceden biliyorsunuz bilgisayarım falan kasıyordu. Hala da bu ağzına tükürdüğüm 1063 GB ile beraberim. RAM aldım bir tane. 8 GB aldım. Bir tane vardı zaten, bir tane daha aldım. Etti mi sana 16. Vallahi 16 GB RAM şu bilgisayarı düzeltti. Yani bu oyun bile kasarken artık kasmamaya başladı. <clears throat> Şimdi bunu dedikten sonra oyunda kasması yok mu? Yani videoda daha doğrusu. <clears throat> Ulan kuşlara bakarken yere kaçırıyordum ha. Gelenimiz var mı? Yok. Oraya düşemeyeceğim değil mi derken düştüm. İlginç bir oyunsun sen gerçekten PUBG Mobile.
M4. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim kısılabilir. Kusura bakmayın. Dediğim gibi hala da hastayım. Yani tam geçti dedim. Bir daha bir boğaz ağrısı çıktı bu sefer de. İnşallah en kısa sürede geçer. Mesela ben geçen haftayı kapattım yani. Pazartesi okula gittim. Geri kalan 4 gün yok. Gitmedim yani. Haftayı kapattım direkt ben. O kadar hastalandım. Ama Allah'a çok şükür korona değilim. Yani olmayacağız da inşallah. Allah size de öyle bir şey göstermesin. Ölsen oğlum. Bazen şöyle ölmemezlik yapmıyorlar mı var ya. O kadar deli olurum ki. <clears throat> Yani buraya gitmeyi şu anda hiç tavsiye etmem ama insanın gidesi geliyor. Alan nerede? Yani gidebilir de. Adam var işte. Acaba tamam. Ula adam var, bak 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 bak, görüyor musunuz? Bak tekçi yüklenmiyor. Uf, içinden geçti onu. Ya, tamam arkadaşlar, iyi oynuyorum da. Yani aa, düşmedi. Yani şanssızlıklara en fazla gidiyorum yani. En fazla gittiğim şey şanssızlık oluyor genelde. İyi oynasam bile. Yani ya arkadan geliyorlar ya canım az oluyor, başka bir şey oluyor. Bir anda 4 kişi aldıktan sonra bir 4 kişi daha falan geliyor böyle.
Şurayı şöyle sallayayım da. Belki ölür. Ölmedi. Arkadaşlar umarım yoktur onun. Olsa bile öldürürüm de. Evet. Seri bir çıkış. Selamun aleyküm. Evet. Adamımız yok. Nerede acaba? Ula ben mi körüm acaba? Buradan bir yerden kaçamaz. Eğer en fazla aşağı atlamıştır. Aşağıda da değil. Ulan nereye kayboldu bu? What the fuck? Arkadaş şu hasarlar hemen işlemiyor ya düşen heriflere. Deli oluyorum ya. Oğlum. Nasıl lan? Benim şimdi az önce düşürdüğüm öldü mü? Az önce benim kaç kilim vardı? Bir öldürdüm orada. 2 3 evet. Adam buradaymış ya lan. O karşıdakiler onun kankası olabilir o zaman. Şunu şöyle atalım hocam. Aha bak. Ama hocam haksızlık bu. Arkadaşlar kusura bakmayın, mesaj geldi. Evet geldim. Yani güzel kardeşim. Bu şimdi nereye kadar böyle gidecek ya? Ben şimdi size rushlasam ayrı bir dert, rushlamasam ayrı bir dert. Bak bunlar da manyak oyuncu. Şimdi burada aim'i ve refleksi en iyi olan kazanır. Bir de taktiği iyi olan. Ya ben şu anda bunları rushlayabilirim çünkü. Evet. Yine birilerini vuruyor bunlar ama. Ya şu anda ben arkadan götümü kollasam iyi. Çünkü bunlar bana o kadar kolay bir şey yapamazlar. Bir de şurada drop'a da gitsek çok iyi olur aslında. Hemen şuradan bir yardıralım. On orada. Biliyorum dibimde de adam var ama. Bir uzaktakini halledelim arkadaşlar. Evet.
Hay şansıma. Nereye gitti şimdi bu? Bak bu. Allah Allah. Ben biraz deliyim ha. Nereye gitti oğlum bu? Tamam, aşağıdasınız siz de. Okey, buna da okeyiz. Ulan kim nereden sıkıyor? Abi neyse, ben uğraşmayacağım bunlarla. Yani buradaki durum adamı öldürür. Bak karşıda zaten benim az önceki vurmayı denedim. O da beni vuruyor. Aa. Hocam çok... Bravo bana. Boost hocam. Boost takviyesi. Sonra drop'a seri uçuş yani. Oradaki adam kafası mı lan? Yok. Bandaj var mı? Yok. Drop nerede? Burada. Kesin drop'a bakıyordur şu anda o da. Allah'ım. Ya 2 dakika telefona bakıyorum ya. 2 dakika ya. Ulan. Bir rahat bırakmadınız arkadaş. İşte Prefire'ın faydaları. Özellikle PUBG Mobile'de. Tamam, sen öldün. Aha. Oraya ben bir sprey atar mıyım? Bir saniye. Çıkar lan şunu. Hadi. Evet, iyi bir fight dönecek. Ha bu arada arkadaşlar ben SSD de aldım yani yeni. Mouse da aldım. Allah'ın izniyle yarın gelecekler. Bu benim yerimi galiba bu arkadaşı ifşalamamış. Ve iki kişiler. Ulan orası boşluk. Nasıl havaya mermi değebiliyor? Ya ver şu 3x'i. Tamam mı? Yürü birader. Yürü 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 yürü. Çıkarsanız vururum. Çok da temiz avlarım yani. Evet bak. Bak. Bak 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 bak. Karaktersiz. Evet. Büyük sıkıntılar içerisindeyim.
Yani <clears throat> şu an o drop'a öyle bir güzel pusmuşlar ki. Ya arkamdaki o adam nasıl ölmedi, ben onu şu anda şaşırıyorum. Onlar da biraz fazlalar. Abicim. Ulan kendimi şaşırdım. Çık abicim. Çık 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 çık. Ben kaçıyorum ama buradan. Bana ne drop'tan. Bak her yerim adam kaynıyor. Mis sen yemin ediyorum cehennem ya. Aha. Tamam. Bu buna yeter. Bu buna yeter. Az önceki yaptıklarımdan sonra o ona yeter. O da umarım işte. Ulan hangi tarafa gitsem adam var. Alan nerede? Tamam, ben bu tarafa doğru kaçarım. İnşallah. Evet, adam gördüm yine. Kaçarken avlanmazsak iyi bu arada. Yani içimden biz şu an çok rahat avlanacağını söylüyor ama ben nasıl yaptım lan o hareketi? Evet, güzel bir şekilde sıyrıldık. Şimdi bu tarafa gelecek olanları vurmak kaldı geriye. Buradaki çatışan tim nerede şimdi? <clears throat> Gördüm hocam. Kıpırdama çekiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi bunun kankası vardır dediğim anda çıktı zaten meydana. İki kişiler sanırım. Evet. Tarama yapılıyor. Sağdan geleceklerdir. Bu da ona yetiyor. Hemen ana binaya geçtiler. Şuradaydı adam, gördüm. Bilmiyorum siz gördünüz mü? <clears throat> Videoyu geri sarıp bakma şansınız var zaten. Yani burası iyice sıkıştı şu an. Ben gideyim. Abi bak diyordum ben. Ulan videolarda ben niye bu kadar çok konuşmuyorum? Bir anda çok konuşmaya başladım. Mesela şu anki olduğu gibi. De bu adam bana nereden sıktı? Sprey yemezsem iyi şu an. Allahu Ekber, ödüm koptu lan. Abi sen bana nereden sıkıyorsun? Ben onu çözemedim ki. Zigzag hocam. Zigzag. Aha. Arabayla gidiyor. Git git bakalım, gel. Gel. Oy. Çok iyi sprey hocam. Nasıl düşmüyorsun? Aa, başkasıydı. Alan beni de yeme, beni de yeme. Hemen beni yeme. Şimdi sen benim kilimi mi çaldın birader he? Sen benim kilimi çaldın. Ula o kadar ona güzel sprey yaptım. Benim hakkımda gitti herif çaldı ya. Ya birader sen niye şuraya gidiyorsun? Niye gitmesin ki, adama sprey atıyorum zaten, o kadar it yedi. Benim de söylediğim laf laf değil ha.
Şuna biz bir red dot takalım da. Hemen şu yakın fight'a gidebiliriz. Misse'nin yakındaysan ana binaya gitmişlerdi en son. <clears throat> Ya o manyaktan ne yapacağı belli olmaz. Evet. Ya bir ihtimal arkamdan vurulabilirim. Ama burada Misse'nin de oynayanlar, yani şu an gördüklerimiz iyi oynuyorlar yani. Kötü değiller. Mesela hani bu pembişi ben vurmuştum biliyorsunuz. Biraz da çılgınlar bu çocuklar. Evet. Üst kata sen gelirsen çok tatlı olur hocam. Aşağıya umarım oradan gidilmiyordur. Yani yukarı çıkarsan seni vururum. Lan! Kolumu kaybettim. Onu bir ihtimal alabilirim şu an. Aşağıya indi. Aşağıda. Şu an üst kata çıksa şu tellerden dolayı vuramayabilirim. Dedim ama hepsinden korudu yani şu an. Evet. 1 2 3. Şöyle hocam. Tam ağzına. Gelir mi o? Allah'ım. Allah'ım. Bir konuşamadım. <laughs> Çık. Çık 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 çık. Oo! Pompalısı varmış. Yaptığım büyük bir hataydı. Üçüncü olduk. Ne yapalım? Kısmette de bu varmış. Bazen şanssızlık dediğim bu diyeceğim de. Yani bu benim hatam. Gerçekten benim hatam. Biraz da benim kolsuzluğum ama ya o bomba bunlara nasıl oturmadı? Herhalde şey oldu. Arka tarafına gitti bomba. Düştü aşağı. İnanamıyorum ya. Mesela orada az önceki sıktığım mermiler, hani merdivende diyor herif beni pompalıya tek dedi zaten. Tek atan pompalı var elinde. Tekleyemeseydi şaşırırdım açıkçası. Oradaki sıktığım mermiler belki tutsa şu anda ölmüştü ama o bomba nasıl tutmadı ben bilmiyorum yani. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki bilmiyorum, belki bu kadar kısa olmaz. Win'le sizin karşınıza çıkmaya başarabilirim. Zaten Livik girdim. Dediğim gibi yani yarın sınavım var. Vaktim de kısıtlı. O yüzden dolayı şimdilik böyle oldu. Aklımda şu anda nasıl seriler var hemen ben size söyleyeyim. Görüşürüz demeden önce. <clears throat> Call of Duty Remastered, Call of Duty Modern Warfare Remastered 2'yi sizlere çekmeyi istiyorum. Önceki kanalımda çekmiştim. Hem görüntü kalitesi düşüktü, hem biraz da oyun kasıyordu. Şimdi biraz daha değişik olacaktır eminim ki. Onu bir daha çekmeyi düşünüyorum. PES 2021 Ana Lig belki çekebilirim. Ha bak, çok da iyi oynamıyorum ama onu ben size söyleyeyim.
Ana Lig Beşiktaş çekebilirim. Premier Lig çekebilirim. Ama böyle benden süperstar falan istemeyin. Onlar beni gerçekten aşıyor. Yani benim en fazla oynayabildiğim profesyonel normal yani. Kolaya da gerek yok. <clears throat> Yani Süperstar'da tamam oynadım. 5 tane maç kadar efsane oldu. Zaten efsanede de hiç oynanmıyor. Oynayanınız vardır belki aranızda. Ki bence çıkar. Başka herhangi bir Faşa Mobil çekme planlarımız var şu an. Witcher Of the Detail belki çekebiliriz. Ama yani arkadaşlar, dediğimiz gibi elimizde çok bir video yok. Mesela Company of Heroes 2'yi de çekebiliriz. Yani dediğim gibi çok tuhaf bir video çekemiyoruz yani, elimizde bir şeyler var ama biz size onu veremiyoruz yani. Videosunu veremiyoruz. O yüzden dolayı böyle birazcık idare edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.